Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar tarifim var. Beşamel soslu karnabahar ya da karnabahar graten. Karnabaharı değişik şekilde yapmak isteyenlere çok güzel bir tarif. Gerçekten çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Orta boy bir karnabaharım vardı. Yaklaşık bir buçuk iki kilo arasında. Onu küçük küçük doğradım. Kaynar suya önce biraz tuz ekledim ve karnabaharları haşlamaya bıraktım. İyice yumuşayan karnabaharlarımızı alıyoruz süzgece. Bir yandan beşamel sosunu hazırlıyoruz. Beşamel sos için iki yemek kaşığı margarin, iki yemek kaşığı un. Beşamel sostaki en önemli püf noktası yağ miktarı ne kadarsa un da o kadar. Yani kaç kaşık yağ kullanıyorsanız o kadar da un kullanmanız gerekiyor. iki yemek kaşığı margarin, iki yemek kaşığı unu bir güzel kavuruyoruz. Rengi, e, rengini döndürmüyoruz. Sadece kokusu çıkana kadar biraz kavuruyoruz. bir litre sütümüz vardı. Sütü de karıştırarak yavaş yavaş ekliyoruz. Sütümüzü koyduktan sonra kısık bir şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Zaten muhallebi, muhallebi kıvamında oluyor beşamel sosumuz. Kıvam aldıktan sonra bir e, tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberini de ekliyoruz. Haşladığımız karnabaharları dikdörtgen bir borcama koyuyoruz. Beşamel sosunu da üstüne gezdiriyoruz. Her yerine gezdirdikten sonra yüz seksen iki yüz derece arasında fırına koyuyoruz. Üstü biraz kızarana kadar pişiriyoruz. Ve rengi biraz döndükten sonra çıkartıyoruz. Bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri vardı. Üstüne koyup tekrardan fırına koyuyoruz.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Karnabaharın değişik bir versiyonu. Yapan, yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapan herkese de afiyet şifa olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.